Check it out. Everyone.
Bakma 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 amına koyduğumun çocuğu bakma.
Over there! Someone's here!
Bakma. Bak ananın amı, ananın amı. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Allah'tan canımı doldurdum. Herkese selamlar dostlarım. Bugün sizlerle birlikte Alien Isolation'ın e, ikinci bölümüyle karşınızdayım arkadaşlar. İlk bölümde e, nasıl geçeceğimi çözememiştim. İkinci bölümde çözdüm. Şuradanmış. Evet. E, basitmiş yani aslında. Burada benim meşalem yok mu? Nasıl oynuyorduk? Oyunu unuttum. Tabla şey harita açıyor. Allah'ım vallahi billahi oyunu unuttum oynamayı ya. Bir gün ara verdim. Birkaç gün falan tam ben. Ne oluyor hocam? Alien sana alien'lığını bil. Ne oluyor bak. Sikerim belanı. Caz yapma, sikerim belanı. Derken Bursa evet. Ha bak şu kapıda herhalde takıldım ben. Kaç numaraydı hatırlamıyorum şimdi de.
This whole damn place is falling apart.
Bak. Gelme, gelme. Gündüz gündüz bu videoyu çekiyorum, yine de korkuyorum. Gelme, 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 gelme. Gel. Ne oluyor? O kimdi? O kimdi abi? Alien değil o kimdi? Alien olmasın zaten. Alien niye oluyor amına koyayım? Anlamıyorum. Alien diye niye bir şey var burada? Onu da anlamıyorum. Dur ya, hemen gitmeyeceğim. Biraz şöyle, tam buralarda bir şey yok. Okey. Ben şöyle
Nurse, this is Turner. I found the last power coupling.
That's gotta be the exit up ahead.
Took me a while, but it's on now. Just getting the last security brace.
etrafa bakmak istiyorum abi.
Come to mine, I can shut yours down, then we can get the hell out. Jesus, man, I'm hearing noises everywhere.
O ses ne?
Every creak and... Just hurry the fuck up, will you?
Bir ses duydum abi. Abi daha fazla yok, açamıyorum. Kulaklıktan sesimi daha fazla. Maalesef ki. Ee, al işte abi, bana şunlarla gel. E, oyun bütün akıcılığı, korkutuculuğu geçti gitti abi bak. Yine bir bulmaca daha galiba. Dur şöyle bir etrafa bakıyorum abi. Burası da yok. Açılmıyor. Açılmıyor abi. Abi bütün oyun korkutuculuğu gidiyor abi. Etrafa bir bakayım. Burası aynı yer mi? Ya bu ses ne be? Evet abi, aynı yer burası. Çok büyük yer oğlum. Acayip büyük ya. Kapan. Hı. Abi galiba çözüm ne? Şu arkaya gitmemiz lazımmış. Aynen şu elektrikli ananın amı. Ananın amı ya. Niye böyle oluyor ya? Ee, şey buralarda bir şey bulacağız herhalde tahminen. An lan ha. İyice paranoyak oldum abi. Hızlı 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 geçmek istiyorum. Hızlı hızlı. Burada ne var?
First, it's Turner. Gotta deal with that wasted asshole again.
Neyse o anlata dursun.
This time he nearly wrecked the door with a maintenance jack.
Ben kaçıyorum.
Guess he figures it's safe here.
Ya burada save yeri var.
Wants to lock himself in. Screw him.
En son bakacağım oraya.
We got too much to worry about without babysitting marshals.
Buna
Anyway, I threw him in the animals lockup.
böyle saklanabiliyoruz.
Let the son of a bitch sleep it off.
Okey. Demek ki saklanmamız gerekecek bir durum olacak abi. Burada şu oyunu kaydedeyim ben. Ya please wait diyor. Lütfen bekle diyor. Ama yine de kaydediyor. Anlamadım yani. Neyse. Hani ben ilk baş şey zannediyordum. Beklemeyince orada kaydetmiyor falan zannediyordum ama ilginç, neyse. Ee, şimdi abi. Orada bir şey yok değil mi? Dur emin olalım ya yine. Şunlarda bakayım. Yok. Yok abi. Hiçbir şey yok. Aha orada bir tane herif ölmüş. Güvenlikçi herhalde. Onun haricinde burada bir şey var mı? Hadi çıksın.
Oh. Fuck.
Hani yaratık gelecek şu an öldürecekmiş gibi. Kaydı falan düşünüyor.
I think I need this more than you do.
Ay böcekler möcekler çıktı. Bunu kullanamıyoruz mu abi? Aa, A mı çıktı? Ha siktir. A çıktı galiba orada. Bu kadar mı lan? Arkadaşlar orayı belki mouse'tan dolayı falan çirkin çıktıysa kesebilirim diye anlatıyorum. Ee, oynayacak arkadaşlar için. Sağ ve sol klik, mouse'un sağ ve sol klik tuşuna aynı anda hızlıca basıyorsunuz. Ardından da hemen A tuşuna basıyorsunuz abi klavyede. Bu kadar. Başka da bir şey yok. Şunu da oynatalım ve gidelim.
Hello? I want to make a complaint. To the highest authority, okay?
Oo, kırk iki saniye hiç bekleyemem. Zaten bir şey anlamıyorum.
My name is Zachary Watson.
Ee,
That's Watson. You get that? My complaint is this. Fucking marshals. They should be protecting us. It's their job. Something's on this station with us and no one knows what it is. No one fucking knows. The place is worse. Locked down. You know, like to keep something out. I'm fucking terrified, man. Fucking shit. It's so cold. This fucking thing even works.
Şunu alamıyoruz mu? Yok. Tamam, şunu başlat.
Interview subject. Heist. Did I say that right? Heist? Look, if you can't even tell, we're gonna be here a hell of a long time.
Ne oluyor? Ha.
I just want to know about your boss. He's got you all into a lot of trouble. Someone's gonna be accountable. I'm gonna make damn sure someone's accountable. No?
Olayımız bu mu abi? Aha.
Stay still.
Okay. Okay.
Uh, turn around. Come on!
Şerefsiz. Ara sahnelerde konuşmayacaktım, beni konuşturdun.
Who are they?
Where'd you come from? Ripley.
Off station. A ship.
There's no ships here.
There are now.
Well, <laughs> that's good news. Because things are not so good here. Something blew just now, rocked this whole place.
I saw it.
But lady, that's the least of our problems.
Yeah?
Yeah. Something's on the station. Something you wouldn't believe.
Like what?
A killer. You get it?
Okay. Okay. What's your name?
Ansel.
I was boarding with two colleagues. E V A. We got separated by the blast. Can you help me find them?
Why?
Because you seem to know your way around.
No, I mean, why? What's in it for me?
A place on the ship.
How do I know I can trust you?
I need to find comms. I need to contact my ship.
This is your lucky day.
Şu ikilinin arasındaki konuşmayı çok merak ettim abi.
Let's go Seegson Comms is in the Systech Spire. It's quite a distance, but we can get to a transit through the freight area.
Bir de abicim iki dakika bekle. Bir sus lan. Zaten silah doğrulttun bize.
Watch yourself. You can get into all sorts of trouble.
Şurada bir olay vardı, ona bakmak istiyorum. Çıkmadan önce burada. Evet abi. Bütün her yere bakmak istiyorum arkadaşlar. Hiçbir şey atlamaksızın. Aha. Oba süper. Bakın iki atlamamışız. Fişek verdi bize oyun.
Burayı yok. Yine açamıyorum. Neyse, burada açabileceğim tek bir yer varmış. Onu da açtım. İçinde ne varsa ne yoksa aldım. Ha, bu ses ne? Artık oyunun her türlü şeyine korkar oldum da neyse.
Sometime this century would be good.
Abi sus ya, yine konuşmaya başladım.
Is that you following me back there?
Had to keep my distance. Can't take any chances. Stick close to me.
What?
Hey, don't move.
Oh, oh, okay, okay. We're not looking for trouble. Who are you?
I'm John. This is Ringo.
You're just some assholes. We haven't got time for this. Come on, Jana.
We're trying to get to comms. Can you help us?
We don't need their help.
Don't tell them anything. Look, I've got the elevator working. Jana, let's go, okay?
I... I'm sorry. Good luck.
What the hell was that about? Why are you so damn aggressive?
Everyone's running shit scared, keeping to their own. Safer that way.
Ne oluyor hocam, bak orada çarpı marpı var.
This ship
Ne yazıyor orada? Keep out. Dışarıda tutmak anlamına geliyormuş. Yani yaratığı mı? Acaba neyi? Neyse. Evet, yine save'imizi aldık abi diyoruz.
Hold up. Let me get the elevator.
Derken aha hayda.
Allow me. Place is old. Needs a special touch.
Aa, açtı. Aferin lan işe yaradın ha.
Well, what are you waiting for? Hit the button.
Ya Johnny Sins gibi adamsın.
Keep the noise down here. There might be people around.
Kelmel böyle.
I'd appreciate it if you told me what the hell was going on.
Hafif iri. Ben de kadınım.
Right now.
Sakın, sakın öyle bir şey kalkışayım deme.
Listen, darling. When we get to the ship, we can kick back, trade each other's hair, and chat all you want.
Yoklukta olabilirsin ama bana değil.
Yeah, when we get to my ship, I need to know what's going on. Right fucking Now.
Fine. Like I said, there's a killer.
A killer. What does that even mean?
O genel olarak galiba sen buraya bakıyorsun, bana değil, tamam.
I ain't seen it, but it's here.
Yo bana bakıyor. Bakma lan.
Picking us off one by one.
Sapık.
What are you saying? A psycho? A person?
No, something else. A monster.
Geldik abi. Evet. Oyun gittikçe heyecanlaşmaya başladı. Heyecanlı olmaya başladı.
Bullshit, man.
Chatimde
You should be looking for a way off. Are you crazy? There's no way off. At least we're safe down here. For how long? What if they come for us? Then we shoot the crap out of them. Now shut up. You're making me nervous.
Ha bu look et diyor.
Trouble. We'll have to go round them. Follow me.
Kullanılmaz şeyi mi yapıyor? Aa yaptı. Ben niye gelemiyorum ya? Ha geliyormuş. Tamam. Adam helal olsun. Asansörü yaptı.
Friends of yours?
I've had run-ins with those guys before.
Kanalizasyon geçidini yaptı.
They don't like strangers, even nice guys like me.
Ya, muhtemelen bunun adı o, o değil de.
I'm shocked.
I put me a chain, darling.
<laughs> Ben öyle diyorum.
You want guns armed for sure.
Someone should be doing something.
Kaldığımız yerden devam ediyoruz gençler.
They are.
Bir durdurmak zorunda kaldım.
It's called surviving.
Evet.
Everyone's turning on each other.
Yalnız nereye gidiyoruz hocam?
The fear, it makes people crazy.
I've noticed.
Kuytu köşeden. Tam adamlardan kaçıyoruz, onu anladık. Tabii de hani.
You've been living here?
What can I say? My butler's on holiday. Grab what you need. You don't know when you'll get another chance. Been hunkered down here for a week now, waiting for a ship, waiting for you, I guess.
Şunu kapa.
It can get pretty dark around here.
Şunu da save al. Tamamdır. Save'imizi de aldık. Bu ne? Bir yerde çıktı ya. Ha.
Come on, what are you waiting for? Pick up the flashlight.
Just be careful not to flash it around. We don't want to get caught.
Tamam.
Let's go.
This way.
What now?
I'll watch the vent. There's another vent round here somewhere.
I marked it so I wouldn't forget it. How about you look around? We're not going anywhere until you find that vent.
Ee, buradan geçiliyor mu? Yok, alakası yok. Zaten orada şey vardı hani, belki bir boşluk falan vardır. Oradan geçeriz diye düşündüm. Ananın ki. Oğlum
Come on.
enerji çok az kaldı lan. Benim bir an evvel nasıl craft yapıldığını hatırlamam lazım.
It's not smart to stay here too long.
Ya da öğrenmem lazım tekrardan. Unuttum oğlum, craft yapılmayı nasıl yapıldığını unuttum. Arkadaşlar Q'ye basılı tutmanız lazım bilgisayardan oyna-, oynayan arkadaşlar için söylüyorum.
Torrens, so that's your ship, huh?
Ya da oynayacak olanlar için. Ee, Q'ye basılı tutup, e, craft yapabilirsiniz ya da elinizde olan şeyleri alabilirsiniz.
Quiet. I hear something.
R'ye basılı tuttuğunuzda da kullanıyorsunuz.
Yep, I hear you. Will do. Gotta go meet the others. Something's going down. There's always something going down.
Get that flashlight off.
Come on. We don't want to piss him off. It's like we're standing around waiting to die.
Follow me. Okay, gotta be quiet here. Don't shine that flashlight.
Still think we need to
Quietly.
wherever we can find it.
Ne yapayım oğlum, orayı işaret ediyorum. Ben buradayım zaten. Mal.
Hold up.
What's the emergency? Someone else has been here. Everyone, stay alert. Keep your guns tight. Shoot anyone you don't know. Stick around while I check our stock.
How you holding up? You okay?
They're armed. Too many of them to take on.
Take on?
We still got to get through there.
Bu kendi kendine mi doluyor fener abi?
The door at the end.
Evet, kendi kendine şarjı doluyor bu feneri.
I'll try a distraction. The generator.
İdareli kullanmamız lazım.
If that went down, we'd have to check it out. You're smaller than me. That's always.
Great.
Which one of you checked our supplies last?
I did. What's up?
You decide to help yourself a little?
What the fuck is that supposed to mean? Hey, he's been with me the whole time.
We're missing food, ammo, meds.
Saygılar hocam. Hürmetler. Siz konuşmanıza devam edin.
If it's not one of us, then we were right.
Yok yok, hiç rahatsız olmayın.
Someone's been in here.
Ben hallederim.
This is no good. We're supposed to be secure down here.
Yeah. What about the Lockjaw rig? Boss? He's a goddamn store clerk.
Yeah? Maybe you think you could do better.
He's not saying that. Just saying that.
Just stop saying. And help me check the rest of this stuff. That is, if you could keep your trap from running from...
What just happened? Generators died.
It just turned itself off? No. Somebody's here.
Check it out. Everyone.
Bakma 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 amına koyduğumun çocuğu, bakma.
Shh. I heard something.
Over there! Someone's here!
Bakma. Bak ananın amı, ananın amı. Orospu çocuğu, orospu çocuğu. Allah'tan canımı doldurdum. Kaç.
Let's keep it down until stuff goes by. Nice work, Ripley. This way.
Nereden gideceğiz?
Follow me. It's powered down. The assholes will cut us off.
Allah belanı vermesin adam.
Got it. We need to activate both consoles at the same time to open it. I'll do this one. You go to the one on the other side.
Okay.
Hadi her yeri açıyorsun, şunu da aç. Abi neyse abi, e, burada yine ne yapacağız kim bilir. Ben bakarım yine buna. E, ama zaten bayağı da oldu. Yaklaşık yarım saattir e, oynuyoruz tahminen yani. Aşağı yukarı yarım saat olmuştur. O yüzden şimdilik bu ikinci bölümünde burada sona gelmiş bulunmaktayız gençler. Ee, bir başka Alien Isolation e, bölümünde görüşmek dileğiyle. Videomu beğendiyseniz beğenip kanalıma abone olabilirsiniz. Bir başka P C ya da mobil oyun videosunu görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın. Bay bay.